Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. Evet, bugün biberlere bakım yapmaya geldim. Daha çok biber elde edebilmek için ve daha çok böyle çiçekler açabilmesi için bunlara bugün neler yapacağız? Onları sizlerle şöyle tüm detaylarıyla birlikte paylaşacağım arkadaşlar. Evet, tüm detaylara dikkat edelim öncelikle. Evet, şimdi hepiniz hoş geldiniz öncelikle arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah herkes iyidir. Ee, evet, buradan herkese kucak dolusu sevgi ve selamlar gönderiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın, biberlerimiz şöyle büyüdü. Aslında küçükken de bunu paylaşmam lazımdı ama şimdi şöyle fidelediğiniz zaman, şöyle iki çatal olduğu zaman ne yapacağınız? Şu iki, şurada tam çatal oluştuğu zaman şu alttaki sürgünleri koparmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani şu ilk çatala kadar böyle bu alttaki sürgünleri alacaksınız ki biberiniz boyuna uzasın ve daha güzel böyle dallı olsun ve verimi daha yüksek olsun. Şimdi ben burada mesela biberlerimizi biraz şimdiye kadar aldık ama bundan sonra biraz yavaşladı büyümesi. Evet, bunu hızlandıracağız arkadaşlar tekrar. Çünkü bakın büyümeye böyle yavaşladığı zaman bu şekilde kıvrım oluyor. Evet, bunun tekrar eski düzene kavuşturmak için, daha verimli bir hale getirmek için böyle bakın şimdi biberlerimizin öncelikle altlarını güzelce şöyle şey yapıyoruz, kazıyoruz ki şöyle köklerini ama doldurmamız lazım arkadaşlar. Kökler açıkta kalmayacak. Evet, şu altları güzelce böyle çapayla güzelce eşeceğiz, böyle çapalayacağız ve köklerini dolduracağız. Kenarlarında çukurlar açacağız arkadaşlar. Evet, şöyle şurada da şey varmış. Bunu da alalım. Evet, şöyle bakın. Kökler açıkta kalmayacak. Evet, kökler açıkta kalırsa biberimiz zarar görür. Onun için köklere dikkat edelim. Evet, iki taraftan aynı şekilde böyle bakın. Buralardan böyle şey yaparak biberlerimize zarar vermeden toprağı böyle hem gevşetmiş olacağız hem köklerin biraz daha böyle yakından hava alabilmesi için. Evet, bakın böyle bu şekilde toprağı tekrar serelim ama böyle diplerini dolduralım lütfen. Evet, altta yine sürgünler varsa onları alabiliriz. Şöyle bakın. Evet, bakın bunun mesela böyle yatmış bu güzelim biberimiz ve bu alttaki böyle kötü yaprakları, yani o tekrar süren otlar falan varsa onları alalım. Bakın yine buradan şey vermiş. Bakın sürgünler vermiş. Çatalın altından böyle bunları yine alacağız. Bu şekilde bunları koymamamız gerekiyor. Evet, çünkü bunlar ne yapacak? Bitkimizin gücünü alacak ve üstteki sürgünleri ve e, şey biberlerimizin verimini azaltacaktır. Onun için bakın şunu da şöyle yapalım. Evet, bunu da aynı şekil Böyle. Şurayı çukurlaştıracağız. Bakın. Burayı çukurlaştırıyoruz. Biberlerimizin altını dolduruyoruz ama. Evet, böyle altlar açıkta kalmaması lazım. Evet, böyle bu şekilde. Şimdi ben kürümü yapayım önce. Ondan sonra şeye geçelim. Şimdi neler koyacağız kürümüze? Şöyle bakın. Bir kaşık şeker. Bir yemek kaşığı şeker. Ve şöyle beş litre su. Şöyle bir tane kalsiyum. Ve şurada şu şekilde bakın. Şöyle bir, iki kaşık da aktif hamur mayası koyacağız arkadaşlar. Evet, bakın bu şekilde koyduk. Şunu da koyalım. Şöyle. Ondan sonra ne yapacağız? Bunu biraz dökelim. Bu burada erisin. Hem mayamız aktifleşsin. Evet, bakın şimdi. Evet. Bakın. Şöyle bir karıştıralım. Hepsi erisin birbirine. İyice karışsın. Evet. Bunu böylece bekletelim biraz. İyice erimesi lazım arkadaşlar. Evet, erimeden sakın toprağımıza vermeyelim. Çünkü erimeden verirseniz köklerinizi yakabilirsiniz. Onun için biraz beklemek gerekiyor. İyice aktifleşsin. Suyla tamamıyla karışsın. Bakın köpürmeye iyice başladı. Ve bu şekilde iyice ezildiğinden, toprak şeyde yani suda tamamıyla eridiğinden iyice emin olalım. Ondan sonra daha sonra bunun içine katalım. Ondan sonra devam edelim. Evet. Şimdi ben diğer biberlerimize şöyle altlarını açmaya evet devam edeyim. Şimdi bakın buradaki yabani otlar çıkmış arkadaşlar. Bunları koymayalım. Bunları alalım lütfen. Bunlar çünkü topraktaki hem vitaminimizi alır, hem suyunu emer bitkilerin, hem e, yani topraktaki bütün vitamini de paylaşmış olur bitkilerinizle. Onun için tamamıyla bitkilerinize vitamini kalsın ve suyu tamamıyla bitkilerinizde olsun diye bu şekilde yapacağız ve alacağız, onları koymayacağız. Evet, şu altları yine temizleyelim arkadaşlar. Altlar bakın şu kök kısmı kalsın. Şöyle bakın tertemiz burası. Şöyle yakından göstereyim. Bakın burası tertemiz, yukarı dallardan sonrakiler yapraklı ve biberli. Evet, böyle bu şekilde. Evet, bu da aynı şekilde bakın. Buradan böyle yukarı doğru. Evet, bakın yeni yeni tekrar çiçekler başlamış. Evet, bu çiçeklerin daha da çoğalmasını istiyoruz. Çünkü daha bol biberimiz olsun. Evet, bu şekilde.
Çünkü bayağı biber aldık aslında ama tam verim alması gereken zaman şu anda ki evet, bakımı bırakırsanız arkadaşlar, evet biberleriniz ölebilir ve size tekrar biber vermeyebilir. Onun için evet bakımına dikkat edelim. Evet bakın şurada da var. Şunu da alalım. Bakın aldık. Evet. Biberlerin köklerini lütfen dolduralım. Açıkta kalmasın arkadaşlar. Toprakla iyice güzelce dolduralım. Şu şekilde. Evet bakın böyle doldurduk. Besledik iyice. Evet bütün hepsini ben yapayım. Daha sonra kürümüzü nasıl vereceğiz onu paylaşayım sizlerle. Evet bakın kürümüz nasıl kabarmış arkadaşlar. Evet şöyle iyice bakın ne hale gelmiş. Evet şöyle göstereyim. Mayamız aktifleşmiş. Kalsiyumumuz şey olmuş böyle. Yani bütün hepsi şu anda etkileşim içinde. Suyla tamamıyla böyle evet birleşecek. Şöyle dökelim biraz daha. Evet. Bakalım. Erimiş sanki. Evet. Bakın tamamıyla eridi artık. Bu. Ve bunu bu beş kiloluk bidona dökeceğiz arkadaşlar. Evet şöyle çevireyim kulpunu. Şimdi bakın. Evet bu şekilde döktük. Tekrar bir daha bakın suyun rengine. Evet bu şekilde bakın. Evet tamamıyla bitti. Evet bakın bitti tamamıyla. Şimdi bunu iyice kapatalım. Ve şöyle sallayalım. İyice karışsın.
Evet, bu şekilde salladık. İyice o da karışsın. Evet, bakın diplerini doldurduk iyice. Köklerini, şu kök kısımlarını, yani gövde kısımlarını temizledik. Fazla sürgünlerden. Evet, sadece yukarıdaki dal kısımlarımız kaldı arkadaşlar. Evet, bütün hepsini o şekilde yaptım. Temizledim böyle. Ve şöyle ara açtım. Bakın. Su verebilmek için, yani kökler dolu ama şu kenarlar böyle açılmış bir şekilde. Evet. Şimdi bakın. Şöyle bu şekilde dolduracağız. Hepsinin altına bir, bir, bir tane. Şöyle yarım litrelik şey şişenin yarısı. Bu çeyrek. Evet, şöylece iki taraftan verelim köklere. Evet, bu şekilde. Hepsinin altına böyle bununla verelim. Evet. Evet, bakalım. Bakın. Şimdi şuna da verelim. Evet, bakın. Birazını bu tarafa, birazını bu tarafa. Böyle. Hepsine verelim. Daha sonra evet, tüm hepsini bitirdik arkadaşlar. Hepsine verdik. Şöyle küçük kavanozla bu şekilde. Nereye attım ben onu? Küçük kavanozu. Evet, bakın şu şekilde. Bu kavanozla verdik. Yani şey, küçüğün küçük kavanoz arkadaşlar. Evet, bu. Ortanca kavanozun, yani yarım litrelik kavanozun yarısı bu. Evet, bu şekilde hepsine verdik. Daha sonra bolca su vereceğiz arkadaşlar. Beklememize gerek yok. Çünkü verdiğimiz kür, yani maya, kalsiyum ve şeker bu şeylerin, biberlerin köklerini e, iyice şımartacak ve bolca yukarıya enerji verecek ve güzelce bol bol biberlerimiz olacak arkadaşlar. Bakın şu şekilde, bakın suyu dökünce biber kökleri açığa çıktı. Onları kapatalım lütfen. Evet, bakın onlar açıkta kalmasın. Evet, şöyle köklerimizin şitilleri dışarıda kalmasın. Evet, bu şekilde bolca suyunu verelim. Daha sonra büyümesini bekleyelim arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz çok önemli bizim için. Beğeni, yorum yaparsanız çok memnun olurum. Evet, herkesin bol, bereketli bahçesi olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Hibe puan da vermeyi unutmayın canlar. Hoşça kalın.